İskur, altı Şubat asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybeden çalışanlarının anısına mevlid programı düzenledi.
الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس.
İskur ana binasında düzenlenen programa İskur Yönetim Kurulu Başkanı Abdulkadir Kurtul, İskur Yönetim Kurulu Üyesi İsmail Kurtul, İskur yöneticileri, çalışanları ve depremde hayatını kaybeden çalışanların yakınları katıldı.
يومها يوم الدين.
Programda Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okundu, dualar edildi.
Veren, öldürecek olan, geri tekrar diriltecek olan, bizleri Müslümanlardan kılan Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun.
Da bir arkadaşları ne söylerler?
Mevlid programında bir konuşma yapan İskur Yönetim Kurulu Üyesi İsmail Kurtul, depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diledi.
Tabii ki e, burada bulunma amacımız vefat eden arkadaşlarımızı anmak ve onlara rahmet okumak. Hepinizin ayağınıza sağlık. İnşallah daha güzel günlerde yine bir araya gelmek üzere. Çok teşekkür ederiz.